Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Celal Hoca ile Kimya YouTube kanalındasınız. Bugün sizlerle birlikte entalpi konusuyla alakalı soru çözeceğiz. Ama ne olacak arkadaşlar? Soru çözümümüz konu anlatım tadında olacak. Yani sen aslında soru çözümlerini anladıktan sonra konu hakkında büyük bir ölçüde fikir sahibi olacaksın. Şöyle bir notlarını açıp bakarsın. Aslında yani soruları anladıktan sonra konuyu halledeceksin diyebilirim arkadaşlar. O şekilde sizler için inşallah güzel olacak. Çözdüğüm soruları iyi anlamaya çalışın ve ondan sonra arkadaşlar kendiniz de biraz soru çözdükten sonra inşallah bu konuyu halledersiniz. Üniversite sınavında burayla alakalı bir sorunuz var arkadaşlar. Yani kesinlikle gelir ama böyle düzeyde gelir yani. Yani zaten AYT'de çıkmış soruda gördünüz 2019'da nasıl sorduklarını. Ben çıkmış soruları çözmeye devam edeceğim. Bakın zor bir konu değil. Siz halledersiniz yani. Tamam. Haydi bakalım o zaman sorular nasılmış, konu neymiş bir öğrenmeye çalışalım. Videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birinci soruya baktık. Bana diyor ki 1 mol bileşiğin standart koşullarda yani 1 atmosfer 25 santigrat derecede kararlı elementlerinden oluşumu sırasındaki enerji değişimine molar oluşum entalpisi denir diyor arkadaşlar. Şimdi entalpi enerji demek değildir arkadaşlar, tamam mı? Biz cisimlerin enerjisini sadece böyle tipine bakıp bulamayız. Yani iç enerji deriz bunu arkadaşlar. Tipine bakıp da bunu bulmamız imkansız. Ama ne yapabiliriz? Enerji değişimini ölçebiliriz. Tamam mı? Dolayısıyla bir bileşik de elementlerinden oluşuyorsa elementlerin oluşumu sırasındaki ısı değişimi onun standart molar oluşum entalpisi olmuş oluyor. Arkadaşlar entalpiyi şöyle düşünün. Bir adamın tipine bakıp cüzdanındaki parayı bilemez. Yani zengin mi fakir mi fikir sahibi olamaz. Ama adam para harcarsa dersin ki ha bu adamda para var veyahut da adam para harcamaz. Arkadaşlar dışarıdan böyle yardımla yaşıyordur. Dersin ki bu adamın çok parası yok dersin. Tamam mı? Yani anlayabiliyor musunuz bakın mantıkları? Yani biz burada entalpiyi şey gibi düşüneceğiz. Yani para değişimi, para transferi, banka transferi gibi düşüneceğiz. Paranın kendisi değil, yani enerjinin kendisi değil. Dolayısıyla bak unutma, elementlerin entalpileri yani doğada kararlı halde bulunan elementlerin entalpileri ama kararlı elementlerin entalpileri sıfır kabul edilir. Nasıl yani? Mesela delta H olarak gösteririz. Zaten bak delta değişim demektir. Delta H O2 gazı. Bunun entalpisi sıfırdır arkadaşlar. Neden biliyor musun? Çünkü ısı değişimine uğramamış bu adam. Isı değiştirmemiş yani. Veyahut da delta H H2 gazı eşittir sıfır. Yani evrenin oluşumundan beri oksijen gaz olarak oluşmuş ve oksijen o gün bugündür arkadaşlar hiçbir ısı değişimine uğramamış. Yani şöyle düşünebilirsin bak şimdi delta H O2 sıvısı. Şimdi ben bunu gazdan sıvı hale getirmek için ne yapması gerekiyor? Isı değişimi olması gerekiyor. Yani enerji değişimi olması gerekiyor. O yüzden burada da delta H sıfır olmaz. Yani kararlı halde elementler sıfır olur. Çünkü neden? Isı değişimine uğramamıştır. O zaman mesela H2 gazı da sıfırdır. Ama mesela delta H H2 sıvısı mesela bu da sıfır olmaz. Çünkü doğada hidrojen sıvı değil yani. Bunun için bir ısı değişimi geçirmesi gerekiyor. O yüzden biz en kararlı hallerin entalpisine sıfır deriz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi buraya baktık. Bak şimdi Buna göre aşağıdaki tepkimelerin hangisinde tepkimenin entalpisi bileşiğin molar oluşum entalpisine eşittir diyor benden. Şimdi bunun için element olması lazım. Bakın burada 0, 0 kararlı elementlerinden oluşması lazım arkadaşlar. Ve bir bileşik oluşması lazım. Bileşiğinde 1 mol oluşması lazım. O yüzden mesela ben buradan tepkime ısısını ölçebilirim. Yani buradan bir ısı değişimi meydana gelir. Yani ne yapmam lazım? İki tane kuralım var. Girenlerde sadece elementler olması lazım. Ürünlerde 1 mol bileşik oluşması lazım. Neden biliyor musun? Çünkü toplam delta H, bakın ürünler eksi girenlerdir. Değişime bakıyoruz ya. Ürünlerin entalpisinin girenlerin entalpisinden farkı. Isı değişimi yani. Son durumda ısı ne kadar? İlk durumda ısı ne kadar? Şimdi burada delta H'ı açacak olursak mesela arkadaşlar bu tepkime için baktığımızda ürünlerde H2O var. Bakın H2O'nun standart molar oluşum entalpisini hesaplıyorum ben şimdi. Ürünler eksi girenler dedim. Bakın delta H H2 eksi delta H O2. Bakın ben burada ısıyı kalorimetre kabıyla ölçebilirim arkadaşlar. Açığa çıkan ısıyı. Bakın bu açığa çıkan ısı açığa çıktığı için eksi olarak belirtilir. Dolayısıyla burada mesela delta H eksi ısı eşittir delta H H2O. Bakın H2O'nun standart molar oluşum entalpisi oldu. Çünkü neden? Ben şunlara 0 dedim arkadaşlar. Bunlar 0 olduğu için, tamam mı? O zaman H2O'nun sorularda sana atlarda verecek. Birazdan çözeceğiz bununla alakalı bir soru. H2O'nun standart molar oluşum entalpisi bu şekilde hesaplanır arkadaşlar. Tamam mı? Girenlerde sadece elementler olması lazım. Ürünlerde de 1 mol bileşik oluşması lazım. Dolayısıyla doğru cevabım B şıkkı. Bakın burada bileşik var. Tamam mı? O yüzden olmaz. Bak burada da bileşik var. Bunların kendine ait zaten standart molar oluşum entalpisi var. Yani bunu da nasıl hesaplayacaksın? Mesela karbon monoksiti şöyle hesaplayacaksın. Karbon artı oksijen karbon monoksit oluşuyor. Yani buna 0 buna 0 dediğimde zaten tepkime entalpisi bunun oluşum entalpisi olmuş oluyor. O yüzden bu olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Bunun kendine ait standart molar oluşum entalpisi var. Şimdi baktık. Şimdi hocam grafit monoklinik arkadaşlar, mesela kükürt doğada rombik kükürt olarak bulunur. Tamam mı? Bunları bileceğiz. Rombik olarak bulunur. Monoklinik rombikten monokliniğe döner. Yani doğada monoklinik olarak bulunmaz kükürt arkadaşlar. Dolayısıyla bu da olmaz. Bakın burada da 2 mol oluşmuş. Yani standart molar oluşum entalpisi değil. Burada açığa çıkan ısı miktarını 2'ye bölmem lazım. 1 mol için bakmam lazım. Dolayısıyla 2 mol olduğu için olmaz. Doğru cevabım B şıkkı olmuş oldu. Şimdi birkaç soru daha gördükten sonra iyice oturacak arkadaşlar konu. Şimdi geçtik. Bak şimdi bana ne diyor? Aşağıdakilerden hangisinin standart molar oluşum entalpisi sıfırdır diyor arkadaşlar. Bakın O2 sıvı. Doğada sıvı halde değil ki. O zaman bunun bir ısı değişimi geçirmesi lazım. Değil mi? Para harcaması lazım veyahut da işte para girişi olması lazım. O şekilde düşün yani. F2 gaz. Arkadaşlar doğada flor gaz halde bulunur. O zaman bununki sıfırdır. Doğada kararlı halde yani. Bakın OH olmaz. Çünkü mesela sodyum hidroksit suya atıldı mı sodyum artı artı OH eksi, yani bir çözünme olayıdır. Bu ısı değişimi meydana getirir. Doğada OH eksi diye kendiliğinden var olan bir şey yoktur. Sodyum hidroksit vardır arkadaşlar. Dolayısıyla mesela O3 gazı O2'den meydana gelir arkadaşlar, değil mi? O3 ozonla O2 tepkimesi vardır. O2'den ozon meydana gelmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da olmaz. Burada bir ısı değişimi olur. H2O'nun da zaten az önce yazmıştık. H2 artı 1 bölü 2 O2 ne yaptı? H2O'yu oluşturdu. Dolayısıyla bunun da sıfır olmaz arkadaşlar. Standart molar oluşum entalpisi sadece kararlı elementlerin bir araya gelerek açığa çıkarttığı ısıdır. 1 mol bileşik oluşturduğunda açığa çıkan ısıdır.
Şimdi aşağıdaki verilen tepkimelerin tepkime entalpi türleri hangisinde yanlış verilmiştir diyor canavarlar. Şimdi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak şimdi şuna baktık, katıdan gaza geçmiş arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki ısı değişimi katıdan gaza geçiş süblimleşme olduğu için doğrudur. Şimdi bakıyoruz buraya arkadaşlar. Element, element 0, 0 ve 1 mol oluşmuş. Oluşum entalpisi diyebilirim. Oluşum diyebilirim. Ama oksijen gazıyla yanma aynı zamanda arkadaşlar yanma entalpisi de olur. Doğrudur. Oksijenle tepkime yanma olayıdır. Şimdi H artı bak bu bir asittir. OH bazdır. Asit baz tepkimeleri nötrleşme tepkimesidir arkadaşlar. Dolayısıyla nötrleşme entalpisi olacaktır. Bakın sodyum nitrat suya atıldığında aqua veyahut da suda suda sodyumla nitrat şeklinde iyonlaşır. Suyu buharlaştırırsak yine sodyum nitrat olur. Yani bu çözünme olayıdır arkadaşlar. Bu da doğrudur. Ama bakın oluşum entalpisi demiş. Oluşum için buralarda ne olması lazım arkadaşlar? Element olması lazım. O yüzden bu oluşum entalpisi olmaz. Elementlerinden 1 mol ürün oluştuğunda, 1 mol bileşik oluştuğunda, yani kararlı elementlerinden 1 mol bileşik oluştuğundaki ısı değişimidir oluşum entalpisi. Dolayısıyla arkadaşlar bu yanlış cevap olmuş oldu. E şıkkım burada yanlış cevap dedi. Tamam, bu kadar yapmanız gereken. 40 gram SO3 gazının oluşması sonucunda, yani bu tepkimeye göre bak, tamam mı? Bu tepkimeye göre oluşması sonucunda 50 kilojül ısı açığa çıkmış. Şimdi 40 gramın kaç mol olduğuna bakalım arkadaşlar. Bak SO3 bunun 1 molü 32 gram artı 1 mol var, 32 gram gelir yani 1 mol bileşiğe karşı. Tamam. Oksijenin 1 molü 16 gram. Şimdi 3 mol var, 16 çarpı 3. Şimdi bu bileşiğe baktığımızda arkadaşlar 80 gram bölü mol, bu ne? MA. Tamam. Şimdi 1 molü 80 grammış. 1 mol SO3 80 gramsa elimde ne kadar varmış? 40 gram varmış. 40 gramı kaç moldür dedik arkadaşlar. Buradan da 0.5 mol olduğunu buluyorum. Bak bu 0.5 mole karşılık 50 kilojül ısı açığa çıkmış. 50 kilojül ısı açığa çıkar dedik arkadaşlar. Şimdi benim bu tepkimemde 1 mol oluşmamış mı? Ne diyorum ben arkadaşlar o zaman? 1 molüne karşılık ne kadar ısı açığa çıkar? Buradan 100 kilojül olarak buluyoruz. Bu ne? Isı açığa çıkar. Unutma, ısı açığa çıkıyorsa ben burada delta H'ı eksi olarak belirtirim arkadaşlar. Eksi 100 kilojül. Yani bu tepkimenin entalpisi eksi 100 kilojül. Sana sorularda egzotermik tepkime için entalpi sorarsa egzotermik tepkimelerde ısı açığa çıkar. Biz de buradaki işareti eksi olarak belirtiriz arkadaşlar. Buradaki eksiden ısının açığa çıktığını anlarız. Eğer ben yani burada şöyle yazmam lazım. Artı 100 kilojül. Yani ısı açığa çıkar. Eğer bunu girenlere yazsaydım, yani ısı gerekseydi bu tepkime için arkadaşlar, o zaman da ne yapardım? Delta H'ım artı olurdu. Tamam mı? Artı olması demek ısı gerektiği demek. Eksi olması demek ısının açığa çıkması demek. Burada ısı açığa çıktığı için de eksi olarak burada belirttim arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki SO3 gazının oluşma entalpisi eksi 395. Yani şunun elementlerinden oluşması için 1 molünün az önce hesapladığımız değer arkadaşlar eksi 395 kilojül bölü mol. Bana SO2 gazınkini soruyor. Arkadaşlar delta H ürünler eksi girenler. O zaman delta H SO3 ürünler Nerede? Eksi girenleri yazıyorum arkadaşlar. Delta H SO2 artı oksijen 1 bölü 2 çarpı delta H O2 dedik yani. Katsayılarla çarpıyoruz. Tamam mı? Tabi burası 0. Bir şey fark etmez. Delta H'ı ne buldum? Eksi 100 buldum. Eşittir SO3'ünkünü bana eksi 395 kilojül olarak vermiş. Tamam mı? Eksi delta H SO2 dedik. Burası zaten 0'dı arkadaşlar. Bakın delta H SO2 eşittir eksi 395 artı 100'den ne geliyor arkadaşlar? Eksi 295 kilojül olarak bunun oluşum entalpisi geliyor arkadaşlar. A şıkkı demiş olduk. Yapmamız gereken sadece 4 işlem, tamam mı? Kimyanın AYT'deki en kolay ünitelerinden biri bu ünitedir arkadaşlar. Dikkat ediyoruz, tamam. Şimdi baktık sıradaki soruya. Diyor ki bu tepkimede 56 kilojül ısı açığa çıkmış bak, tamam mı? Isı açığa çıktığı için delta H'ı ne olarak yazacağım? Eksi 56 kilojül. Şimdi bu girenlerde olsaydı mesela ısı gerekseydi o zaman arkadaşlar. O zaman artı 56 kilojül yazardım. Şimdi aynı şartlarda yine arkadaşlar bakın entalpi basınca, tamam mı? Sıcaklığa, madde miktarına, değil mi? Madde miktarına, maddenin fiziksel haline. İşte az önce oksijeni gazdan sıvı hale getirdiğinde dedik ki ısı değişimi olur. Yani fiziksel hale bağlıdır arkadaşlar. Şu şartlara delta H bağlıdır. O yüzden sorularda bana delta H olarak vermek zorunda. Aynı şartlarda gerçekleşen yukarıdaki tepkimenin delta H değeri kaç kilojüldür diyor. Şimdi arkadaşlar bu bir Hess yasası sorusu, tamam mı? Şimdi şöyle düşün. Ben normalde mesela suyu sıvı halden gaz hale getirmek için ne yapmak zorundayım? Isı vermek zorundayım arkadaşlar. Isı veriyorsam delta H'ı artı olarak yazarım dedim. Endotermik bir sistemdir. E şimdi sen tuttun bunu ters çevirdin. H2O gazı sıvıya geri dönerse H2O sıvısına benim verdiğim ısıyı bana geri vermek zorunda. Yani delta H burada arkadaşlar ısı olarak çıkmak zorunda. Isı açığa çıktığı için de eksi olarak yazarım. Egzotermik tepkimelerde bunlardı. Bakın aynı şey burada. Şimdi delta H eksi 56 kilojül ya. Bak şimdi ben bunu ters çeviriyorum arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü neden? Demire bak. Demir burada 2 mol olmak zorunda. Burada 4 mol demir karşıda. Yani demirin solda girenlerde olması lazım arkadaşlar. O zaman tepkimeyi ters çevirdiğimde buradaki eksiyi de ne yapmak zorundayım arkadaşlar? Artı olarak yapmak zorundayım. Tamam mı? Artı yaptım. Ama bak şimdi burada 4 mol demir var. Burada 2 mol demir var. Şimdi 4 molüne 56 kilojül ısı açığa çıkıyorsa 2 molüne arkadaşlar ne olmak zorunda? 2'ye bölmek zorundayım ben. Tamam mı? Yani madde miktarına entalpi bağlıdır demiştik arkadaşlar. O zaman bakın ben bu reaksiyonu 2'ye böldüğümde de hepsini 2'ye bölmek zorundayım. Tamam mı? Açığa çıkan ısı da yarıya inecektir. O zaman 56 kilojülü de ben 2'ye bölersem arkadaşlar bu tepkimenin entalpisi eşittir artı 28 kilojül olarak bulunacaktır arkadaşlar. D şıkkı burada doğru cevap olmuş oldu. Hess yasasının 3 kuralı var. Çevirirsen delta H'ın eksisini artı, artısını eksi yap. Hangi sayıyla çarpıp bölüyorsan delta H'ı da aynı sayıyla çarp böl. Basamaklı reaksiyonlarda da arkadaşlar net tepkimenin entalpisini bulmak için basamakların entalpilerini topla. Tamam mı? Yani toplam entalpi, net tepkimenin entalpisi, basamakların entalpisi gelecek. Biraz sonra bununla alakalı da soru çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi baktım yine benzer bir soru. Grafik sorusu arkadaşlar. Şimdi bak delta H neydi genel manada? Sabahtan beri yapıyoruz değil mi? Delta H eşittir H ürün eksi H Girendir arkadaşlar. Şimdi delta H eşittir bu tepkimeye baktığımda bak ürünlerim 120 eksi girenlerim 40. Tamam, 120 eksi 40 eşittir buradan artı 80 kilojül olarak bulunur arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi delta H, o zaman bu sistem endotermik bir sistem. Şu tepkimenin delta H'ı eşittir artı 80 kilojül. Arkadaşlar bakın endotermik bir tepkime grafiğinde yorum yapabilirsiniz. Yorum sorularında bakın girenlerin entalpisi daha düşük, ürünlerin daha fazla. Bu sisteme biz ısı vermeden, yani 80 kilojülü vermeden genellikle sistem çalışmaz. Yemeği pişirmek için ısı vermek gerekir. Öyle düşün yani, tamam mı? Genel özellikleri böyle anlayın. Mesela minimum enerji eğilimi her zaman ısının olduğu tarafadır. Minimum enerji eğilimi dedik, tamam mı? Yani burada girenlerim daha kararlı. Isı vermeyi kestikten sonra ne olacaktır? Giren olarak kalacaktır. Yani olmak istediği hal kararlı haldir arkadaşlar. Yani bir sistem kararlı olmak ister. Buraya da biz ısı vermezsek o zaman X ile Y olarak kalmak ister. Endotermik sistemlerde girenler daha kararlı dedik, tamam mı? Bu mantıkları kurun. Bu mantıkları kurarsak egzotermik sistemler içinde bu dediklerimizin tam tersi olması gerektiğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu soruya dönecek olursak bunun artı 80 kilojül ise bak benden bu tepkimeyi istiyor. O zaman benim bunu ne yapmam gerekiyor? Bir çevirmem gerekiyor arkadaşlar. Bakın X, Y 3 girenlerde, burada ürünlerde. Ters çevireceğim, yine ne yapacağım? 2'ye böleceğim. O zaman delta H ters çevirdim. Artıyı eksi yaptım. O zaman 80 kilojül bak burada 2 mol, burada 1 mol. O zaman ne yapmak zorundayım? 2'ye bölmek zorundayım. O zaman eksi 40 kilojül olarak da burayı buluruz arkadaşlar. Tamam mı? Bak genel özelliklerden bahsettik. Standart molar oluşum entalpisinden bahsettik. Tepkime entalpisinin bulunmasından bahsettik arkadaşlar. Bakın konunun %60'ını 70'ini hallettik yani. Dikkat et, tamam mı bunlara? Yani konuyu iyi anlarsak burada biz aslında elementleri sıfır kabul edip entalpiyi hesaplıyoruz. Diğer tepkimelerde de yani bileşiklerin oluşturduğu değişimlerde de o entalpi değişimlerindeki değişimlere bakıyoruz arkadaşlar. Yani ürünlerin entalpi değişiminden girenlerin entalpi değişimine bileşik olduktan sonra da bakıp aradaki farka bakıp ne yapıyoruz arkadaşlar? Normal tepkimenin entalpi değişimini hesaplıyoruz. Yani burada bizim hesapladığımız sadece değişim para örneğinde dediğimiz gibi. Şimdi arkadaşlar sıradaki soruya baktığımızda yine Hess yasasıyla alakalı bir soru. Az önce verdiğim kuralları uygulayacağız, tamam mı? Şimdi bak buraya baktım. Benden bu tepkimeyi istiyor, yukarıdaki basamakları vermiş. Şimdi bu tip sorularda net tepkimeyi yazıyoruz. NH3 artı 2 tane O2 gitti. N2O artı 3 tane H2O. Benden bu tepkimenin entalpisini istiyor. Ben bunu yukarıdaki tepkimelerden bulabilirim arkadaşlar. Bak şimdi NH3'ün solda ve 2 mol olması lazım. NH3 yukarıdaki tepkimede solda ve 2 mol. Sağa sola çevirmeme, bir şeyle çarpmaya gerek yok arkadaşlar. Aynen yazıyorum yani. 2 tane NH3 artı 3 bölü 2 O2 gitti. N2 artı 3 tane H2O dedim. Buradaki delta H da eksi 634 kilojülmüş arkadaşlar. Çevirmedim ben bunu. Şimdi N2'ye bakıyorum arkadaşlar net tepkimede. Şunu siyahla yazayım. Şimdi N2O'ya bakıyorum arkadaşlar net tepkimede. Bak sağda ve 1 mol. Şimdi yukarı bakıyorum. Sağda ve 2 mol. O zaman benim ne yapmam lazım? Bunu çevirmeye gerek yok ama 2'ye bölmem lazım değil mi arkadaşlar? Onu 2'ye böldüğümde bunu da 2'ye bölmem lazım. O zaman 2'ye bölüp yazıyorum buraya. Bakın N2 artı 1 bölü 2 O2 gitti. Ne oluşturdu arkadaşlar? Yine N2O oldu. Bakın 1 mol 1 mol olmuş oldu. Bakın delta H'ı da 2'ye böldüğüm için arkadaşlar ne yapıyorum burada? 164 kilojülü 2'ye bölüyorum. Yani 82 kilojül olarak yazıyorum. Çevirmediğim için işaretim yine artı arkadaşlar. Net tepkimeyi de basamakları toplayarak buluruz. Üçüncü kuralımda basamaklı reaksiyonlarda basamaklar toplamı net entalpiyi bana veriyordu arkadaşlar. Buradan da eksi 552 kilojül olarak sorunun doğru cevabı gelecek. A şıkkı demiş oldum değerli öğrencilerim. Yapmam gereken sadece bu kadardı bakın. Tamam mı? Haydi bakalım geçtik. Arkadaşlar kaldı bana bağ enerjisi. Şimdi bak bağ enerjilerini de anlattıktan sonra konu hakkında sanırım değinmediğim bir yer kalmamış olacak arkadaşlar. Tek videoda halletmiş olacaksınız. Bak şimdi tabloda verilen bağ enerjisi değerlerine göre tepkime delta H değeri kaç kilojüldür diyor. Şimdi bak şuraya baktığımda iki tane XY bağı var. Gitmiş. XX bağı oluşmuş artı YY bağı oluşmuş arkadaşlar. Bağ enerjisi bağın kırılması için gereken enerji. Yani burada XY bağını kırmak için bakın arkadaşlar 640 kilojül bir enerji gerekiyormuş. Bak şimdi sisteme ısı vermek zorunda olduğum için artı yazıyorum. Bak unutma, bağ kırılması endotermik, tamam mı? Endotermik yani kırılma. Kırmak için enerji vermek lazım arkadaşlar. Şimdi bunu az önceki su örneği gibi düşünebilirsin yani, tamam mı? Veyahut da şöyle düşün. Bağı kırmak için ısı veriyorsam bağ oluştuğunda da benim kırmak için verdiğim ısıyı bana geri vermek zorunda. Az önce su örneğindeki gibi. Yani suyu biz sıvıdan gaza getirmek için ısı veriyorsak su gazdan sıvıya geldiğinde benim verdiğim ısıyı bana vermek zorunda arkadaşlar. Enerji vardan yok, yoktan var olmaz diyoruz arkadaşlar. O zaman bakın buralarda XX bağ oluşmuş, YY bağ oluşmuş. Bakın bunlar bağ oluşumu, tamam mı? Bağ oluşumu demiş olduk arkadaşlar. Bağ oluşuyorsa o zaman ısı açığa çıkacak değil mi? Çünkü bağı kırmak için ısı veriyordum. Oluştuğunda ısı açığa çıkacak. O zaman bu eksi ve egzotermiktir arkadaşlar. Biz şöyle yazarız. Tepkime entalpisi burada toplam kırılan bağ eksi toplam oluşan bağ. Arkadaşlar şimdi hocam bak kırılanlar girenlerde, oluşanlar ürünlerde. Sen şimdi az önce ürünler eksi girenler diyordun. Şimdi girenler eksi ürünler diyorsun. Arkadaşlar o dediğimden bir alakası yok bunun. Tamam, bu farklı bir şey. Bu ne? Bu arkadaşlar bizim bağı kırmak için burada enerji vermemiz lazım. Artı bağ oluştuğunda enerji açığa çıkması lazım. Eksi. Yani egzotermik olduğu için, tamam mı? Yani ürünler eksi girenler de yazabilirsin. Ama ürünlerde bağ oluştuğu için ısı açığa çıkacak. O zaman buraya eksi olarak yazacaksın yine. Yani bir şey değişmiyor yani, tamam mı? Şimdi düzgün olsun diye böyle yazıyoruz. O zaman arkadaşlar delta H'a baktığımda bağ kırıldığı için ısı vermem lazım. Artı yazdım buraya arkadaşlar. Kırılan bağın enerjisi. Bakın XY bağı kırılmış. 2 tane XY bağı varmış. O zaman bakın katsayıyla burada çarpıyorum arkadaşlar. 2 ile çarpıyorum arkadaşlar. 2 çarpı delta H X Y demiş oldum. Tamam. Eksi dedim. Bak şimdi buradan X X bağı oluşuyor. Y Y bağı oluşuyor. O yüzden eksi dedim buraya. O zaman delta H X X artı delta H Y Y demiş olduk. Yerine yazacağım artık. Bakın. Bana zaten hep verdiği kırma değerleri arkadaşlar. Yani hepsi artıdır bu değerlerin. Tamam mı? Hepsi kırılması için gereken enerji verir. Biz burada oluştuğu için eksi olarak yazarız ürünler kısmında. Tamam mı? O zaman 2 çarpı bakın XY'nin enerjisi 640'mış. Eksi dedim, bunlar oluşuyor arkadaşlar. XX'in 800'müş. Parantez içerisinde yazalım arkadaşlar. Artı YY'nin de neymiş arkadaşlar? 320 imiş demiş olduk. Delta H buradan arkadaşlar 1280 eksi 800 Eksi 320'den arkadaşlar. Delta H buradan ne geliyor? Şurası 480 mi geliyor arkadaşlar? Şurası 480 eksi 320'den delta H eşittir artı 160 olarak arkadaşlar burada rahatlıkla bulunabilir. Tamam mı? Bağ enerjilerinde tek tek kırılan bağların enerjisinden oluşan bağların enerjisini çıkartıyoruz arkadaşlar. Aradaki yine fark bakıyoruz ama orada eksi yapmamızın sebebi bağ oluşumunun egzotermik olması, ısı açığa çıkması, tamam mı? Geçtik, haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar bütün soru tiplerinden çözmeye çalıştım genel anlamda görebileceğiniz. Bakın burada yine bağ enerjisi sorusu ama size en çok zorlayacak kısım burada Lewis yapıları. Çünkü 9. sınıf bilmemiz gerekiyor bunun için arkadaşlar. 9. sınıf konularını iyi bilmemiz gerekiyor hatta. Şimdi bak, tepkimesinin delta H değerini hesaplayabilmek için aşağıdakilerden hangisinin bağ enerjisinin bilinmesine gerek yoktur diyor. Tek tek bağları görmemiz lazım. Bunun için de Lewis yapılarını yazmamız lazım arkadaşlar. Şimdi bak, karbon hidrojenli bir yapı görürsen karbonları birbirine bağlı her zaman. 4 tane hidrojen kaldı. O zaman bunları da karbonlara eşit olarak dağıt. Tamam mı? Hidrojen, hidrojen, hidrojen. Fakat burada arkadaşlar bakın karbon 3 bağ yapmaz. Bak karbon 6'dır. Bana burada vermiş arkadaşlar. 2, 4. Karbonun değerlik elektron sayısı 4 olduğu için karbon 4 bağ yapar, unutma. O zaman ne yapacağım ben 4 bağ yaptırmak için bir tane ikili bağ ekleyivereceğim. Artı bakın oksijenin arkadaşlar Lewis yapısı şu şekilde. 9. sınıf konusu bu. Tamam mı? Bir tekrar ediyorsun arkadaşlar. Bakın karbondioksitin Lewis yapısı şu şekildeydi. Oksijen, oksijen şu şekilde yazdım. Artı bir de suyun Lewis yapısı da şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımda hangi bağı bilmeme gerek yok arkadaşlar. Bakıyoruz. Bak şimdi. Karbon hidrojene gerek var. Tamam mı? Karbon çiftli bağ oksijene gerek var. Oksijen oksijene gerek var. Ama karbon tekli bağ karbonu arkadaşlar burada gerek yok. Tamam mı? D şıkkı. Karbon çiftli bağ karbonu da şuradaki kısımda gerek var diyoruz arkadaşlar. Ama D şıkkında karbon ikili bağ karbona gerek yok. Arkadaşlar şimdi birazcık böyle konu anlatım tadında da olsun dedim. Tabi detaylı olarak anlatmadım, yani yüzeysel olarak sorular üzerinden bahsetmeye çalıştım. Ama inanın demeye çalıştığımı anladıysanız arkadaşlar tek kural şudur yani. Hani mesela entalpi kısmında elementleri sıfır kabul edilip açığa çıkan ısıyı standart molar oluşum entalpisi olarak, yani 1 mol oluştuğu için standart molar oluşum entalpisi olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Sonra onları da diğer tepkimelerde yerine yazıp ürünler eksi girenlerden tepkimelerdeki ısı değişimine bakıp diğer tepkimeleri anlamaya çalışıyoruz. Bakın kural bu. Tek videoda bütün soru çözümlerini yapmaya çalıştım arkadaşlar. Entalpi diğer konulardan bağımsız bir konudur. Halledebilirsiniz. Bu bir soruyu ne olursunuz kaçırmayın ya. Oturun anlamaya çalışın şunları arkadaşlar. İnşallah üniversite sınavında şunlardan daha zor bir soru gelmeyecektir. Böyle umut ediyoruz arkadaşlar. Zaten görürüz yani sınav olduktan sonra da yine kanalda çözeriz soruları. Görürsünüz. Zor bir soru gelmeyecek arkadaşlar. Bol bol çalışın. Videoları anlayın. İnşallah sizin için faydalı olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.